Rüyada koyun gütmek. Rüyada koyun gütmek, sorumluluk alma, liderlik ve rehberlik etme anlamına gelir. Koyun sürüsünü gütmek, aile ya da çevrenizdekilere karşı duyduğunuz sorumluluğu ve koruyucu rolünüzü temsil eder. Bu rüya, sizin güçlü ve güvenilir bir kişi olduğunuzu, çevrenizdekilerin size güvendiğini gösterir. Aynı zamanda, hayatınızda öncülük edeceğiniz yeni projeler veya görevlerin habercisidir. Sabır ve dikkatle hareket etmek gerektiğini de hatırlatır. Bu rüya, liderlik vasıflarınızı ön plana çıkarır ve sorumluluklarınızın farkında olmanızı sağlar. Çevrenizdeki insanlara destek olmalı, onlara rehberlik etmeli ve güven vermelisiniz. Rüyayı gören kişi, güçlü bir karaktere sahip olduğunu fark etmeli ve bu özelliklerini pozitif amaçlarla kullanmalıdır. Aynı zamanda, bu rüya, sabırlı olmanız ve planlı hareket etmeniz gerektiğini vurgular. Başarınız, disiplinli ve kararlı duruşunuza bağlıdır. Gelecekte, size verilen ya da alacağınız sorumlulukları başarılı şekilde yerine getireceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bu rüya, iş ya da özel hayatınızda liderlik yapacağınız, önemli kararlar alacağınız anlamına gelir. İnsanların size güvenmesi, sizi desteklemesi ve saygı duyması söz konusu olacak. Sabırlı, dikkatli ve adaletli olmanız, başarılarınızı katlayacaktır. Yeni projeler ve fırsatlar için hazır olmalısınız. Geçmişte, üzerine aldığınız sorumluluklar ve yaptığınız liderlik, bugünkü kişiliğinizi ve duruşunuzu şekillendirmiştir. Bu rüya, geçmişte gösterdiğiniz özenli ve dikkatli yaklaşımın olumlu sonuçlarını alacağınızı anlatır. Aldığınız tecrübeler, gelecekte daha başarılı olmanız için size rehberlik edecektir. Ayrıca, geçmişteki sabrınız ve fedakarlığınız, çevrenizdekilerle kurduğunuz güven bağını sağlamlaştırmıştır. Rüyada koyun gütmek, liderlik, sorumluluk ve güvenilirliği simgeler. Geçmiş deneyimlerden güç alarak gelecekte önemli roller üstleneceğinizi, sabır ve kararlılıkla ilerleyeceğinizi gösterir.